Kayahan, Pokemon kartları ve Poketop oyuncaklarıyla oynamayı çok severdi. Mahalledeki arkadaşlarıyla sık sık toplanır. Favori Pokemonlarıyla takas yapar. Poketoplarını fırlatarak hayali savaşlar düzenlerlerdi. O gün de her zamanki gibi heyecanla arkadaşlarının yanına gitmek için hazırlık yapıyordu. Odanın her köşesinde Pokemon kartları, oyuncakları ve aksesuarları yer alıyordu. Kayahan, en sevdiği Poketop'unu eline aldı ve odadan çıkmak üzere kapıya yöneldi. Tam o sırada, Poketop'u birden elinden kaydı ve yere düştü. "Ah, hayır!" diye mırıldandı Kayahan, topun peşinden eğilerek. Ancak top yere değer değmez aniden parlak bir ışıkla titremeye başladı. Kayahan, şaşkınlıkla geri çekildi ama gözlerini bu garip ışıktan alamadı. Top giderek daha da parladı ve Kayahan bir anda kendini içine çekiliyormuş gibi hissetti. Etrafında her şey dönmeye başladı. Rüzgar kulağında uğuldayarak esti ve Kayahan başını döndüren bir ışık patlamasının ortasında kaldı. Gözlerini açtığında artık odasında değildi. Kayahan etrafına bakındı. Parlak bir güneş altında yemyeşil çimenlerin üstündeydi. Uzakta, ormanın kenarında gökyüzüne doğru uzanan büyük bir dağ vardı. Hemen yanında ise o çok sevdiği ve şimdi gerçek olan Pokemonlar dolaşıyordu. Pikachu, yakınlardaki bir ağacın altında oturuyordu ve ona bakarak gülümsüyordu. Kayahan, gözlerine inanamıyordu. Burası, burası Pokemon dünyası mı? Diye düşündü. Kalbi heyecandan hızla atmaya başlamıştı. Pikachu ona yaklaşarak başını onun bacağına sürttü. "Pika, Pika," diyerek onunla oynamak istiyordu. Kayahan, hala şaşkınlıkla etrafına bakınırken bir ses duydu. "Hoş geldin, Kayahan," dedi tanıdık bir ses. Başını kaldırdığında karşısında eşe benzeyen bir çocuk gördü. "Burası gerçek Pokemon dünyası. Bugün buradaki maceran başlıyor," dedi Ash. Kayahan, bu dünyada neler yapabileceğini merak ediyordu. Pokemon'ları yakalamak, onlarla savaşmak ve gerçek bir Pokemon eğitmeni olmak için sabırsızlanıyordu. Ash, Kayahan'a bir Poketopu uzattı ve ilk Pokemon'unu yakalamaya hazır mısın?" diye sordu. Kayahan, hiç düşünmeden kabul etti. Etrafına bakınarak bir Pokemon aramaya başladı. Çok geçmeden, çimenlerin arasında bir Eevee fark etti. Eevee, onu fark etmişti ve gözleri merakla parlıyordu. Kayahan, derin bir nefes alıp Poketop'unu fırlattı. Eevee, kısa bir mücadeleden sonra Poketop'unun içine girdi. Kayahan, kalbinin heyecanla çarptığını hissetti.
Bu, hayatında yaşadığı en büyük macera olacaktı. Ash, harika iş çıkardın. Artık sen de gerçek bir Pokemon eğitmenisin, diyerek onu tebrik etti. Kayahan, bu sözlerin ardından Pokemon dünyasında yaşayacağı sayısız maceranın başlangıcında olduğunu biliyordu. Kayahan, Pokemon dünyasında geçirdiği her anı doyasıya yaşadı. Zaman zaman arkadaşlarını ve evini özledi. Ancak Ash ona bir gün tekrar geri döneceğini söylediğinde içi rahatladı. Sonunda, geri dönme vakti geldi. Ash, Kayahan'a elveda dedi ve elini havaya kaldırdı. Parlak bir ışıkla Kayahan tekrar odasında buldu kendini. Ama bu sefer elinde gerçek bir poke topu ve içinde yakaladığı Eevee vardı. Mahalleye çıkıp arkadaşlarına olanları anlattığında, kimse ona inanmadı. Ancak Kayahan biliyordu ki, bir gün tekrar Pokemon dünyasına dönecek ve bu macera sonsuza kadar devam edecekti. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın.